Hadi bench basalım ya.
Patladım ben, pantolona patladım.
Basacağım mı abi?
Devam edin.
Hazırlandın mı?
Ben hazırım. Şu an omuzları falan da açtım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Haydi basalım.
Aslında cüretkarım. Kral aşağıda internet kesiliyor ya, bench'i nasıl basabiliriz ya?
Abi bir dakika, kesilmiyordu.
Ha hallolmuş.
Hallettik hallettik.
Ha hallettik mi?
Hadi ben de açayım kendimi şöyle.
Siz takılın, ben geliyorum.
Yatağımda öyle şeyler yapma ya.
Sıradakini yollasanıza.
<laughs>
Tuna direkt aşağıya iniyoruz.
Aşağı aşağı.
Kanka bir pre-workout falan.
Bir şey diyeceğim.
Hey o kedi kardeş.
İçmesin ya, <laughs> gerek yok.
İçmiyorsun değil mi? Aynen.
Adamı çok zorlamayın, götü mötü patlayabilir.
Ben tutacağım onu ya.
Kedinizin ismi ne?
Ee,
Yazık bana lazım daha çünkü.
Leo.
Birkaç sene daha şaka yaparız beraber gibime geliyor.
Leo,
doğru söylüyorsun.
Şaka mı para mı?
Leo, Leo.
Bende kalın.
Leo.
Aa, giriş paralı mı oldu?
Dışarı mı? Hadi.
Alex de Souza. Geldik ha. Mesut sen de basarsın.
Ben nasıl basayım reis?
<clears throat> Oraya yat abi.
Wi-Fi.
Hadi. O sahneyi biliyorum.
Gelsin mi kamera?
yüz elli dedin ha.
yüz elli değil oğlum lan. Bir
yüz elli kilo bench basacağım demedin mi baba?
Kaç gelirse artık.
yüz elli, hayır, bir step step. Ben neyle ısınayım ya?
Şimdi boş barla ısınacaksın abi.
Boş barımız nerede?
Koyacağım. Ha gelmiş mi kameramız?
Aman kendine zarar verme reis.
Bir dakika, bu, bunu da bir ayarlayalım Tuna.
Heh. Ayarlayalım abi.
Ben az önce çok komik bir şaka yapmıştım. İnternet yoktur diye bir daha yapayım. Tunan dedim, bunlar dedim senin böbrek
Sen yat bir ayarına göre bakalım.
Şuradan mı gireyim?
taşlarımı dedim.
Ha, gir abi.
Düşürdüğün herkes gülmüştü. Ama internet yok.
Üst göğüs mü?
Aman koyayım.
Bakalım. Aynen. Incline bench.
Incline bench daha rahat belki olur.
Abi aman bak.
Abi
Tuna bunu biraz aşağı... Ha okey, gayet iyiyiz şu an ya.
Bence iyisin abi, evet.
Ha burada sadece bir göğüs hizamda olsa çok daha güzel olurmuş.
Aynen.
O zaman bench sehpamızı biraz geri çekelim.
Ha. Şöyle.
Abi çok iyi bak.
Aynen.
Yes.
beş yıldır spor yapıyorsun. İlk defa seni gördüm bunun başında canlı.
E geleydin oğlum spor salonuna.
Ne işin var baba?
Oo.
Ah.
Aman abi şuraya çarptıracaksın.
Vay vay vay.
Şu altlara çarptırma dikkat et.
Okey.
<clears throat> Anladın değil mi sistemi?
Okey. Bu gayet iyi bu arada.
İyi mi abi?
yirmi miydi bu?
yirmi kilo.
Okey. Kaçla giriyoruz? elli verelim mi?
kırk kırk dene istersen.
Hadi bir kırkla gireyim. Ben hazırım.
Haydi bakalım.
onlardan mı vereceğim?
on on. Dur abi. Kaldırma hemen de.
yirmi barımız bu arada.
Bir de bekle, clipper takalım. Sağa sola devrilmesinler.
Tabii canım, o ayrı bir şey zaten.
Dur dur bir dakika bekle hemen kaldırma.
Aynen kaldırma kaldırma dur.
Tuna bu arada bir şey diyeceğim. Bunu kaldırdıktan sonra buraya vuruyor mu?
Vurmaz abi normalde.
Ama böyle kaldıracağız.
İşte biraz istersen daha demin öndeydi ya.
O şey şaka yapıyorlar.
Okey, daha da mı öne gidiyor? Okey, daha da öne gidiyor.
Öne, öne alalım biraz, ben sana veririm bana.
Oğlum Okey, gönder.
dört bin tane şaka yaptık bugüne kadar.
Trollüyorsun.
Heh.
Okey, şu an daha iyi.
Ben sana veririm bana.
Tamam.
Kral yardım. Yardım ne lan? Dikkat et diyecektim.
Okey, kırkla giriyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Şop.
Aha aldın abi zaten. Ben vermedim ki.
Yes.
Oo.
Hoppa.
Oo.
Vay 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 vay.
Oo.
Oha.
Tamam tamam gücü şey yapma artık.
Vay vay anam vay.
Tamam yeter abi yeter.
Abi yeter yeter.
Arttırıyoruz bunu.
Beyler on on arttırın ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyisin ha abi.
Abi daha dur. yüz elli dedi.
Ha.
yüz elli kim dedi oğlum ya?
yüz elliye okey dedim.
Ben değil oğlum, Tuna yüz elli okey.
Furkan onları çıkarsana.
Bu. Kaç takıyoruz?
yirmi yirmi takalım.
Yani altmış olacak.
altmış kilo abi.
Güzel.
Sonra seksen deneriz.
seksen. Oh. Ulan en son kaç çıkardık ya? Mesut benim telefondan Alper Hoca'yı bir arasana.
Dur kanka ben takarım onu. Kaç? yirmi mi?
Aynen şu yirmiyi tak kanka ben.
Oğlum bir sakatlık çıkacak gibi hissediyorum ama dur bakalım.
Aa Tuna.
Arka, arkadayım ya ben.
Tuna senden bir şey rica edeceğim.
Evet abi.
Bu e, barımızı biraz daha aşağıdan yukarı kaldırayım. Bu şu an çok yüksekten aldığımda göğsüme baskı yapacak.
Nasıl ya?
Bunları şunu daha aşağıya indirirsek direkt göğüsten alacağım.
Ben, yo ben sana veririm ya.
Emin misin?
Başlangıç pozisyonu çok iyi şu an.
Mesut aradın mı Alper Hoca'yı? Duyuyor musun?
Alper kim lan?
Benim oğlum hocamı arasana P T'yi. Ben kaç basıyordum?
Ne diyeyim hocana senin?
Geç gel.
Şu an çok iyi bence, ben sana veririm bana abi.
Okey. Hazır mıyız?
Bak utanmıyor musun bant yayın yapmaya diyorlar. Oğlum sizi nasıl inandıracağım lan?
üç iki bir diye say veririm abi.
Arkadaşlar konsantre üç iki bir.
yüz elli kaldırırsan altı bin daha atacaklarmış bu arada.
Yeppa! Yeah!
Uçuyor.
Puh!
Çok iyi.
Bravo!
Puh!
Çok iyi.
Gitti.
Puh!
Allah.
Oo.
Oo!
Yeter.
Tia!
Çok iyi abi.
Ama sana bir şey diyeceğim. Bu harbi ağırlık.
kırk mı bu? kırk mı bu?
Ne kırkı lan altmış
kırk.
altmış kilo.
anasını satayım.
altmış mı bu? Tamam.
Bunu altmış beş yapalım mı?
altmış.
iki buçuk iki buçuk. Ne diyorsun Yunus?
Yapalım abi. <laughs> Yapalım ya.
Bence Ali abi yüze kadar yolu var ya.
Bir şey diyeceğim, yüz hikaye.
Çıkar ya, çıkar.
Bench'te şey oluyor. Çok e, fark ediyor arttırdığın zaman abi.
Bak Erdem diye birisi demiş ki yüz elli atsın, iki yüz K'lık kasayı satıp gelen parayı atacağım. Şu an kimse inanmıyor.
Oo.
Onu bir kaldır indir yaparsan üç bin tane edit çıkar.
Tamam, ben de sana şunu söylüyorum. O iki yüz K'lık satayı şey, kasayı satana kadar e bana şu an göndersin iki yüz K'yı.
iki yüz K.
<coughs> Yalan mı Kadir Hoca ya?
Aa siktir be.
Abi şeye I B A N bıraksan sorun oluyor mu açıklamaya?
Giriyor mu abi?
seksen mi?
Yo altmış beş istersen bir dinlen biraz.
Yo iyiyim.
Tamam.
Kaç bu? altmış beş mi?
altmış beş.
Peki.
Set altmış beş. Bakalım boku çıkacak mı çıkmayacak mı? Ben de merak içerisindeyim.
Hadi bakalım. Yoppa. Say baba.
üç, iki, bir.
Sen de Tuna. Yes. Ah.
Ama bu olmadı abi.
Bravo.
Çiğ!
Yo, yine iyi çıkıyor. Çok iyi.
Ne?
Çiğ! Çiğ!
Gel abi.
Baba bu gerçek altmış ağırlık lan. Gerçek.
<laughs>
İyiydi. Yemin ederim beklediğimden fazlaydı.
Ben çok iyi.
Bu arada abi şu mesela bu bumperlar biraz daha hafif hissettiriyor aynı ağırlık olmasına rağmen demirler çok fena.
Evet.
E bir şey diyeceğim.
Spor salonundaki yirmi değil bu. Sendeki gerçek yirmi.
Bu şeyden dolayı öyle hissediyorsun biraz bardan dolayı.
Abi bak.
Sikim şu an ne oldu?
Patladın. Abi sen.
Beyler, Kadir Hoca.
<laughs>
Bu ne?
Hani yüz elli idi ya?
Bak normalde biz ne yaparız biliyor musun?
Siz derken siz bodyciler mi?
Şunu, şunu alırız mesela. Bu neydi Tuna şu hareket?
Front raise. Öne doğru omuz çalışıyorsun.
Yes. Şu. Bak buradaki onu hissedebiliyorum. Temiz bir on. Okey.
Bak sen şu yirmi beşi al abi, demir yirmi beş.
Demir yirmi beş.
En azından yüz kaldırsın diyorlar.
Ölüm o.
Bak yüz elli hadi yapamaz dediler de yüz geliyor, yüz
Gel yüze girelim hadi.
Gelmez abi.
geliyor. Sizin için abimi öldürüyorum.
Destekli yüz geliyor.
Ama sakatlanma. Gerek yok ya. Destekli ama destekli o zaman.
Destekli yüz.
Tamam destekli.
Fonlu yüz.
<laughs>
Sonra da pull-up yarışmamız var.
Dur bakayım. O zaman
Bir şey diyeceğim yüz. yüz çok iddialı beyler.
o zaman gel.
Tuna, Tuna biraz şey yapar ya.
Ah!
Temiz iki tekrar yap tamamsın.
Bir, ay bir okey bence.
Abi önce şunu eline alır mısın? yirmi kilo bu.
yirmi okey.
Bırakıyorum.
Allah yes.
<laughs>
Bu nasıl yirmi ya?
Ver abi. Şu alayım şunu. Şöyle takalım bunu bakalım.
Tövbe yarabbim ya.
Furkan şey öbür tarafı beş, iki buçuğu çıkarsana.
Tamam.
Kaç ettik şu an?
yüz şu an.
Tuna bir şey diyeceğim. Demir yirmi.
Demir yirmi çok acayip bir şey.
Bak kimse inanmıyor. Hadi lan utandır chat'i. yüz atamaz rahat olun. Taşak olanı ettiler muhabbete.
Ya chat bir şey istediğimiz için değil ya. Ankara'ya gelmişiz sakatlanmadan dönelim anasını satayım ya.
Buraya kaç takalım?
yüz yirmiyi vereyim sana. <laughs> Al kanka.
Hiçbir şey olmaz. Benim abim daha önce ne ağırlıklar kaldırdı.
Ali abi senin kalbin ne ağırlıklar kaldırdı bunu mu kaldıracak ya?
Doğru söylüyorsun be Ebrar.
Ha?
Of yüz mü?
Gel abi.
Beyler bir şey diyeceğim. Ulan ben yüze hiç çıktım mı?
Girer girer. Bir şey olmaz.
Bu bizim yerden yaptığımız squat hareketi neydi?
Yerden mi?
Şey için, aslında sırt için, kalça için hip thrust.
Hip thrust, hip thrust.
Hip thrust'ta yüz yirmileri yüz otuzları görmüştük. De bununla ne alakası var anasını satayım ya. Lan oğlum sen de benim sakatlanmamı mı bekliyorsun?
He?
Şş, bir şey diyeceğim Berk, güzel çay içelim ha.
<laughs>
Yüzlük kaldırıyorum.
Oğlum insanlar şu an öleceğini düşünerek bana yeni partner arıyorlar.
Tuna be.
Yapmayın baba.
Bir şey diyeceğim. Sana yeni partner mi? Ben sana yeni ikili söyleyeyim oğlum, onların yanına git.
Kim?
Ee, Ezu ile Dzeko.
Şu düzeltelim şu bana.
Ya bir şey diyeceğim ya.
Çok korkuyor insanlar senin için şu an.
Yukarıda çayımız hazır olsun ya.
Tamam söyleyelim.
Hadi güzel çay ya.
Abi <laughs> adam adam Wolf Team'ci, evin misafiri lan, adama nasıl
Belki belki hiç içemeyeceğim anasını satayım. Tuna.
<laughs>
Tuna bir şey diyeceğim. Burada büyük bir desteğe ihtiyacım var.
Tamam ben.
götü yırtılacak diyorlar. Bana da öyle geliyor.
Aslında senin alman benim buradan preslemem lazım.
Bak bütün sevenlerimiz yapma diyor reis.
Tamam.
Hu!
Basacağız. Hazır mısın abi?
Allah.
Sen alıyorsun. Hazır mıyız lan?
yüz kilo.
Kimse hazır değilmiş gibi oğlum.
Allah. Bana yeni partner Gizem Bağda Çiçeği önerdiler bu arada. Olabilir, değerlendireceğim.
Sana bir şey diyeyim mi? Ciddi misin?
He.
Helal olsun lan sana.
Hadi bismillah.
Hadi çıkar çıkar.
Hadi chat. Chat'ten bir kalpleri göreyim. Tuna hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi baba. En büyüğü sende, gerisi bende.
Haydi. Tamam.
Son, iki, üç, zıbap, şıp, sende.
Abi o kadar o kadar da sen al birazcık.
Ha öyle mi diyorsun?
Aynen biraz al.
Ama canlıdayız şu an. Canlı yayındayız.
Ha senin basman gerekiyor ya abi.
<laughs> Şakaydı.
<laughs>
Zıbap Okey, hazırım. Üç, iki, hop.
Ha.
Yes.
İşte Allah,
Tamam bas.
Ben de beraber gelmen lazım.
Allah, Allah.
Aynen hayır sen de.
Gel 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 gel.
Bas. Bas. Yeter abi.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Helal olsun be.
Alırız.
Gel.
Omuzlar hazır. Sup, çek.
Aha bas.
Bir daha.
<laughs> İki attı yeter abi.
Devam, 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 bir daha. Üçleyelim, üçleyelim, üçleyelim.
Dur kolum yoruldu.
Hazırım. Beyler benden değil, Tuna'dan. Benden değil.
<laughs>
Ben hayvan gibi kaldıracağım vücudu.
Abisi, abisi bir tane daha yaptır sonra eve gideceğiz. Bir tane daha bak ağlıyor.
Tuna.
Gel abi gel.
Hazırım.
Haydi.
Büyük kısmı sende. Yok. Sen, çat, çat.
Haydi. Heh.
Çat.
Bas.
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 Dur.
Abi dur.
Lan ananı ki.
Allah.
Bravo.
Helal olsun. Alkışlayalım adamı. Bravo.
Terledim ben.
Bir şey işte emek budur.
<laughs>
Emek budur.
Çok güzel abi.
Bir şey diyeceğim ama yüz o onun işi, benlik değil.
Tebrik ederim.
Ben yüz on yüz yirmi, ben yüz yapamam.
Bir santim falan değil. Adam gayet kaldırdı. Gördünüz orada. Arada bir boşluk oldu yani. Helal olsun lan.
Beyler bu kadar. Bu kadar bir de şimdi
Nasıl
Güzel abi güzel.
yani bir şey, çayımız hazır mı
oturdu ama buladım.
Es, eski kurt.
be?
Siken kurt.
Çay çay.
Evet.
Asıl olay çay. Bundan sonra teyin de olması lazım buraların.
Doğru. Şey, pre-workout gibi oluyor çay.
Başka benim kendimi öldürebileceğim ne var burada ya?
Aa, gel sen de dene bunu istersen.
Tuna sen yetmişlik dumbbell'ı kaldırabiliyor musun?
Moruk ben...
Kaldırıyorum abi.
yetmiş
Ben onunla kol atıyorum normalde.
işte o abi siz izlemediniz mi?
sıfır üç çarpı üç tekrar diyorlar kral senin olaya.
Orkun'la curl atıyordu Tuna.
sıfır üç ne?
Ah.
sıfır üç çarpı üç tekrar dediler sana.
yetmişlik de biceps.
Çok atıyor, atıyorum atıyorum.
Bir tane göstersene.
Ya normalde ısınmadan yapmıyorum bu arada.
Abi.
Ya bir tane sizin için yapayım.
Bak bir şey diyeceğim. Çay içiyordum yukarıda, rica ettiniz ben geldim. Ölebilirdim burada. Azıcık ar, edep. Lütfen.
Isınmadan bu arada bu normalde harbiden yapmamak lazım da.
Bu arada bir şey diyeceğim. Isınmadıysa yapmasın.
Evet.
Yo,
Hayır, sakatlık.
Sakat, sakatlanabilir.
Ha ben olsam yapardım bu arada.
yo, yo yayın için yapacağım da normalde yapmamak lazım yani.
Bana koymazdı.
Evet.
Ya orada
Sakatlanacağını düşünmüyorum bu arada.
Yo sakatlanmam da.
bilgilensin diyor insan.
Gerek yok, normalde spor şakaya gelmez hani.
Abi bir şey diyeceğim, beni öldürüyordunuz az önce.
Kral o şundan
<laughs>
Spor bir tek bende mi şakaya geliyor?
dolayı
Sen kondisyonu iyi ama yaptın abi yani.
Beyler.
Boşuna hiçbir şey yapmadın.
Abi sen önce şu dumbbell'ı bir iki elle kaldırır mısın? O değil, o otuz kilo.
Bu otuz mu?
otuz otuz iki.
lan düşecek ayağı.
Ye yetmiş gibi.
Bak şu yetmiş abi.
Bu yetmiş mi?
İki elle diyor, iki elle.
Aynen. yetmiş kilo dumbbell'dan kaldırırsın yani.
Ya siktirin gidin yetmiş kilo anasını satayım.
<laughs>
<laughs> İki elde ne ya, bir şey olmaz. yetmiş az mı baba?
Evet.
Hayır, yet ona ona yetmişlik deadlift yapayım.
Ne bileyim lan, ben hiç anlamıyorum terimleri. Ne yapıyorsun?
Abi iki elle kalkıyor. İki elle kalkıyor.
İki elle.
Kaldırsana.
İki elle zor kalkıyor ama. <laughs>
Hadi baba be, senin yarrağın yetmiş beş kilo ya. Ayıp ediyorsun ya.
yetmiş kilo adamdan da yani.
Ama ağır değil mi abi?
Hoppa!
Aa, at abi.
Oo! Kalktı.
Heh.
yetmiş.
Kalktı abi.
Ama nasıl eğilmek?
Evet.
Bak.
Güzel.
Görüyorsun değil mi?
Bak kola gel abi, bak bak izle şimdi.
Squat değil, iyi de kal kaldırıyorsun.
Ama çok ayıp ediyorsun.
Abi bak kol atacağım şimdi bak bununla.
Abi iyi kaldırıyorsun ondan yani.
Oh.
Oğlum manyak manyak hareketler yapma ya.
Sen ne diyorsun ya?
Oh.
Kadir Hoca bir dolar mısın?
Oh. Oh. Dağıtırım da gerek yok yani.
Bu bir tane abla vardı. Sen onunla antrenman yapmıştın. dokuz bin iki yüz elli yedi.
Örme yelekli ablayı diyorsun değil mi?
O neydi ismi?
Evet evet.
Pınar Pınar.
Pınar Hanım'la da bir tane antrenman yapalım bu arada. Ona da başlıyoruz.
Onunla yapmanız lazım bu arada.
Tuna osurmuş bu arada da normal oğlum, yetmiş kilo tek elle kaldırıyor.
Beyler evet, burası artık gaz odasına döndü.
Ne olacak ya?
Yukarı çaya çıkalım.
<laughs>
Yukarı çaya hadi.
Bir çaylanalım abi, evet.
Hadi. Ha değil mi? Bir çay için siktir onu gidin sana değil mi? Öyle oldu değil mi? on beş saat sürdü Ankara'dan İstanbul.
Yok ya abi ya. Hoş geldin, hoş geldin.
Tuna direkt yukarı değil mi?
Ha?
Güzel.